Spor aşağı yukarı Bünyan'daki ortaokulla beraber
Evet hocam.
açıldığı dönemlerde Bünyan'da spor olarak voleybol oynanıyordu. Ortaokulda, diğer okullarda. Bünyan'ın o zaman ortaokulu vardı. elli sekiz elli dokuzda yanılmıyorsam Bünyan'a bir şube reisi geldi, Karacık. Recep Bey diye. Recep Bey'in hem topu vardı hem de kramponları varmış. Arkasından bir doktor geldi. Devlet Hastanesi'ne. Böylece onların yardımıyla yanlarına alıyorlardı. Ortaokul öğrencilerini veyahut da yerli. Onlarla beraber Cumhuriyet Mahallesi'nin alt tarafında bir tarla vardı. Daha önce. O tarlayı futbol sahası haline getirdiler. Orada oyunlar oynanıyor. Oraya kimler gidiyordu? Ali Koçak, Hüsnü Koçak, Mustafa Beyaz gibi. Sporla ilgisi yok ama o dikkati çekiyordu.
Biz de burada voleybol, şuradaki bürüngücülerin tarlası var. Şavk abinin orada. Bir gün şeye götürdüler voleybol oynarken, tabii üçüncü sınıflar bizi almıyordu. Voleybol da oynatmıyordu. Ama onlar işte takım yetersiz olunca gelin çocuklar diyorlardı. Üçüncü sınıflar boya <laughs> baba gibiydi, bıyıklı mıyıklı. Onlarla beraber voleybol oynadık. Buraya işte biz boş tarla olduğu için bin dokuz yüz altmışta Sümerbank'ın şimdiki arsası, yeni fabrikanın yeri istimlak edildi. Dozerlerle orada düzeltildi. Sümerbank'tan da sporu sevenler vardı. Ali Koçak, Halil Sungür gibi işçiler. Onlar bizi davet etti. O bir spor yurdu var. Girdik ki krampon, ayakkabılar, formalar, ayak kızakları, aynı zamanda ayakkabıları, formaları. Dediler ki ya bir de size biz her türlü yardımı yapacağız. İyi. Ama siz Sümer sporları oluruz dedik ya. O zamana kadar bizim çoğumuz halı ipini yumak yapıyorduk. Onunla beraber nereyi boş bulursak öyle oynuyorduk. Tabii altmışlı yıllarda lise öğrencisi oldum. Lise öğrencisi olunca orada lise karmaları vardı, seçmeleri. Oraya gittik. İşte önce eski orada birbirini tanıyan öğrenciler olduğu için onlar arkadaşlarının takımına girmek istiyordu. Hayri Bey dedi. Hayri Bey iki kişiyi denedi orta sahada. Bir de şu arkadaşınız dedi. Adımı bile bilmiyordu. Bu arkadaşınızı deneyeceğim dedi. Endüstri Meslek Lisesi'nin yanında şimdi inşaat yapıyor. Onun yanında bir boş bir arsa, okulun bahçesi. Orada oynadık, tamam dedi. Bu arkadaşınız orta saha oyuncusu. Kim oynamak istemiyor? O zaman da dokuz tane Erciyes'li, iki tane de Demirspor'dan oyuncu var. Oynamayan gitsin dedi. Bu arkadaşınızı ben takıma aldım dedi. Öylece bir hafta sonra benim lisansımı Hüsnü Koçak bir resim istedi. O zaman da gece lisesinde okuyordu. Resmimi istedi, ne olacak? Lazım oğlum dedi. Gitti arkasından Erciyes Spor'a lisans çıkarttırmış. on beş gün sonra geldiler bir de hadi maça gidelim ya. Benim lisansım yok, şunum yok, bunum yok. Ben nasıl tamam lisansım falan çıktı dediler. O zamanlar Hüsnü Koçak yerimize imza atmış. Tabii bu arada da Sümerbank'ın arsasında top oynuyoruz ama mübalağa etmiyorum Burhanettin Bey. Bir karış dozer toprağı şey yaptı, bağ bahçe yeriydi. Elimiz yüzümüz batıyor. Bu arada biz uzun yolu, uzun tarlayı keşfettik. Hadi oraya tamam dediler. Sümerbanklılar işte onların adına o zamanlar yeni yeni gelişen sporcular vardı. Dışarıdan gelen arkadaşlarımız vardı. Onların sayesinde Spor gelişmeye başladı. Futbol bilhassa. Uzun tarlaya gittik, Sümerbank direkleri diktiler, formalarını verdiler. Bize krampon ayakkabılar. Nerede krampon ayakkabı bulacaksın? Beyaz bilirsin bayramda on dokuz Mayıs'ın hazırlığı olur, o beyaz ayakkabılar alınır. Bez ayakkabılar. Bir ay ya sürer ya <laughs> sürmez. Oradan sonra yırtılır. Ayağımız çıplak oynardı. Bu arada tabii ben yaşta olan arkadaşlardan bilhassa Şaban, Ahmet Gültekin, Mustafa Gültekin, İhsan Bayram, Ahmet Esen gibi arkadaşlar lise dışarıda oluyoruz. Kimimiz enstitüde, kimimiz fakültede geliyoruz. Burada o, oynuyoruz. Dediler ki ya işte yazları sömestri tatili başladı mı buraya geliyorduk. Uzun tarlada seyircimiz oluyordu. Fahrettin Bey, mübalağa etmiyorum. üç yüz ile beş yüz, bu üç yüz ile beş yüz kişinin genelde üç yüz üç yüz ellisi, üç yüz veya üç yüz ellisi bayan oluyordu.
Hmm.
Yiyeceğini falan alıp geliyordu. Oraya piknik yapıyor hem de bizleri seyrediyorlardı. Tabii bunlar oldukça ilçelere gidiyorduk. İlçeler bize amatörce. Ve şimdi grup oluşturduk. Diğer taraf mahallelerde de dediler ki ya hadi ne yapalım? Bayramlı spor kurdular Yaşargil falan. Biz Cami Kebir dedik. Öbürü Cami Cedid dedi. Üç tane takım işte. Kendi aramızda teşvik ediyor, geliniyor, gidiliyor, onu falan derken bin dokuz yüz altmış sekizde fakülteden geldim. Bazı arkadaşlar gelir gelmez ya abi bize bir takım kur. Kulüp kur. Hayrola falan. Vallahi dedi belediye spor kurdu. Amatör maçlara katılıyor. Bizleri de almadılar. Onun için spor yapacağız, ne yapar? Tamam yapalım dedik ya. Bir tüzük hazırladık. Tüzüğü hazırladıktan sonra Gençlik ve Spor Bakanlığı'na gönderdik. Onay geldi. Fakat amatör maçlara katılamıyoruz. O zaman mütevelli heyetini kurduk. Ben, Nevzat Turhan, Halil Kahraman, Kemal Düze. Dedim ki ya sporun içinde olmayan adamlar olsun. Bunlar dedim, biz müteşebbis heyet olduğumuz için bir ay sonra kongreye gidince bunları seçtik. Ee, o çiftçimiz destekliyor. Elimizde para yok. Forma alacak yok. Ayakkabı alacağımız ayakkabımız yok. İşte ben birkaç çift şeyden getirdim. Erciyes Spor'un çıkıntı ayakkabıları vardı. Ya şunları dedim yapmak. Onattırak <laughs> köşkere siz onları giyersiniz falan. Bu şekilde başladı. Yine vatandaşımız memnun. Mesela Gençlik Spor geliyor. Arazöz orayı çok güzel suluyor. Bir de vatandaş bunu gördü.
E, çok iyi de sporcular vardı. Hazreti Bey, İnanır mısın? O kadar güzel kalecilerimiz falan vardı ki. Üç tane kaleci vardı. Kimdi bunlar? Ali Dinç, Mustafa Çandalı, Tekin Üner. Öbürüne bakıyorsun. Bazen ayakkabımız yetmiyor. İnanın bak samimi söylüyorum, çıplak ayakla. Yukarıdan sizin orada şu çiftçilikle akrabanız olur. Bayram mıydı çocuğun adı? Donunla şöyle. Öyle adamlar geliyor, gelin diyordum. Amaç şuydu. Onlar kahveye gitmesin. Sıkıl.